Bursa'nın Yıldırım ilçesinde üç aracın karıştığı kazanın ardından yolda güvenlik önlemi alan polis memuru Ferhat Demir'e kamyonet çarptı. Saat üç otuz sıralarında meydana gelen olayda Demir yaralandı. İhbar üzerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. İlk müdahalesi olay yerinde yapılan polis memuru hastaneye kaldırıldı. Kamyonet sürücüsü gözaltına alınırken kazayla ilgili soruşturma başlatıldı. Daha fazlası için bizi takip etmeyi unutmayın.
Ambulansa binerken nasıldı? Nefes alıyor muydu?
Abi ambulanstayken bilinci açık.